Dostlar merhaba, ben Eyüp Hoca. Hoş geldiniz kıymetli dostlarım. Şimdi sizinle birlikte bir ders çalışma programı hazırlayacağız. Bu ders çalışma programı nasıl olmalı, nelere dikkat etmeliyiz size bunlardan bahsedeceğim. Zira artık ufak ufak ders çalışmaya başladınız. Bu noktada rehberlik hocalarının kapılarını aşındırıyorsunuz biliyorum. Bu noktada rehberlik hocaları da bir şeyler yapmaya çalışıyor ama ben sizinle en doğru ders çalışma programı nasıl hazırlanır bunu size göstermek istiyorum. Şimdi sunumuma önce şöyle genel olarak yapılan ancak kesinlikle hiçbir işe yaramayan, yaramamış, yaramayacak olan bir program örneğiyle başlamak istiyorum. Klasik bir ders çalışma programı. Hangi rehberlik öğretmenine giderseniz gidin size bu ve buna benzer bir program hazırlayacaktır ya da siz bu ve buna benzer bir program hazırlayacaksınız. Bunu böyle güzelce yazacaksınız. Böyle saat saat ders ders gördüğünüz gibi. Hatta böyle aralara mesela şuraya kitap okuma kitap okuma yazmışız ama şuraya mesela meyve yeme saati, şuraya mesela müzik dinleme saati, şurada dolma sarma saati, burada işte mizah yapma saati falan filan aralara bir şeyler de sıkıştırmış olabilirsiniz. Böyle saat saat çalışma saatlerini belirlemişsinizdir falan. Bunu yaparsınız. Odanızın böyle baş köşesine asarsınız. Birinci gün, ikinci gün uyarsınız. Üçüncü gün bitti. Bu programa 3 günden fazla uyulmaz. Hadi diyelim bir hafta. Bir haftanın sonunda bu program sene boyu senin böyle vicdanını sızlatacak bir enstrüman olarak odanda bir köşede duracaktır. Çünkü böyle bir programa uymak mümkün değildir. Yeryüzünde böyle bir programla başarı sağlamış yani zannetmiyorum. Varsa buyursun yorumlara yazsın. Biz insanız dostlarım, robot değiliz. Yani 16 ile 17 arasında benim o gün başım ağrıyor olabilir. Ne bileyim 19 ile 20 arasında midem bulanıyor olabilir. Saat 22 ile 23 arasında ne bileyim sevgilime kızmışımdır, canım sıkkındır, Türkiye ekonomisine yardırmışımdır, okuduğum kitaptan hiçbir şey anlamıyorumdur vesaire. Biz robot değiliz dostlar, insanız insan. Dolayısıyla her şeyden önce uygulanabilir, gerçekçi bir plan hazırlamamız gerekiyor. Peki hocam gerçekçi bir plan nasıl olmalı? Ders programı bir kere her şeyden önce biraz öncekinde olduğu gibi zaman kaygılı değil, hedef kaygılı olmalıdır. Yani hedefe göre program hazırlamalısın. Günün içinde zamanı değil, hedeflediğiniz kaynağı ve soruyu tüketmelisiniz. Yani sizin saat 19 ile 20 arasını değil, 19 ile 20 arasında tüketeceğiniz soruya odaklanmanız ya da çalışmanız gereken konuya odaklanmanız gerekir. Günlük hedefiniz 400 soru ise bunu o günün 24 saatinin herhangi bir kısmına yayabilirsiniz dostlar. Örneğin bir lise öğrencisinin efendim Ders çalışacağı zaman dilimi bellidir. Dolayısıyla belirlediği hedef, hedef belirlemeli, zaman değil de belirlediği hedef, atıyorum 300 soruysa 400 soruysa artık bu neyse onu o 24 saatin içine yayacaktır. Yani bir kısmını okulda bir kısmını evde çözecek şekilde yayacaktır. Ve bu noktada saat, zaman odaklı değil hedef odaklı bir çalışma yapmış olacaktır. Peki ders programı nasıl gerçekleşmeli? Bizim en başta bir 3 adıma ihtiyacımız var. Birincisi, bir kere her şeyden önce bir plan stratejisi, program stratejisi oluşturmalıyız. Nasıl yapacağımızı birazdan anlatacağım. Sonra bir plan yapmalıyız dostlar. O planın da örneğini göstereceğim. En son kısım planı uygulamak ve en önemli kısım devamlılık. Yani devamlılığı sağlamak. Ama biz öyle bir program hazırlayacağız ki ister istemez zaten devamlılık sağlanmış olacak. Şimdi kıymetli dostlarım, plan stratejisi yani program stratejisi nasıl olmalı? Hangi dersin hangi konularının olduğunu bir kere en başta bir kağıda yazmalısın. Bu konuları hangi haftalarda tüketeceğini belirlemelisin. Bu derslerden kaçar tane soru bankanız olduğunu ve kitaplarda her konuyla ilgili toplam kaç soru olduğunu kağıda yazmalısın. Haftalık toplam sorunuzu belirleyip bunları haftanın günlerine bölmelisin. Yani her gün hangi branştan kaç soru çözmeniz gerektiğini bilmelisin. Şimdi ben tabii kendi dersim adına konuşacağım. Tutup coğrafya adına, tarih adına ahkam kesemem burada ki böyle bir program hazırlarken benim size tavsiyem okuldaki hocalarınızdan, dershanedeki hocalarınızdan, özel ders aldığınız hocalarınızdan da yardım alın. Şimdi ben size Türkçe adına, edebiyat adına konuşacağım. Coğrafya için ne yapmalıyım? Coğrafya öğretmenine sor. Bu planın içerisinde coğrafya öğretmeninden edindiklerinle bilgileri yerleştir. Şimdi Türkçeyi ele alalım. Bir Türkçe öğretmeni olarak ben size bir plan hazırlıyorum. O planın içerisinde Türkçeyi yerleştiriyorum. Sözcükte anlam konusu 1 ya da 2 hafta. Cümlede anlam konusu 3. 4. hafta. Paragraf konusunu tüm yıla yayacak biçimde. Sözcükte yapıyı 5. ve 8. hafta arasında. Sözcük türleri 9. ve 18. hafta arasında. Cümlenin ögeleri 19-21, cümle türleri 22-23, anlatım bozukluğu 24-25, ses bilgisi 26-28, yazım kuralları 29-30, noktalama işaretleri 31 ve 33. haftada biter. Yani ortalama 4-5 ayda ya da bilemedin 6 ayda Türkçe konularını rahatlıkla bitirebilirsin. Şimdi program nasıl hazırlanmalı ve nasıl yerleştirilmeli? Bir kere hani kitaplarımıza baktık. Kaç tane kitabımız var? Atıyorum matematikten 4 tane kitabım var. Geometriden 2 tane, Türkçeden 4 tane, edebiyattan 3 tane, tarihten 2 tane, coğrafyadan 2 tane, felsefeden 1 tane. Tabii bu program bir eşit ağırlık öğrencisine göre hazırlanmış. Sayısal öğrencisine göre durum değişebilir. Sözel öğrencisine göre yine keza değişebilir. Bu noktada kendinle yüzleşip kendini iyi tanıman gerekiyor. Şimdi matematikten 4 tane kaynağın var.
Herhangi bir konu ne olsun? Üslü sayılar olsun. Üslü sayılar. Her kitapta toplamda 100 tane soru var. Üslü sayılarla ilgili toplamda da 400 soru yapıyor. İşte Türkçeden diyelim ki 4 tane kaynağımız var. Sözcükte yapı ile ilgili her konudan, pardon her konu diyorum. Belli bir konu ne olsun? Sözcükte yapı olsun. Sözcükte yapıdan her kitapta 100 tane soru var. Toplamda 400 tane sözcükte yapı sorusu var. Atıyorum coğrafya. Coğrafyadan 2 tane kaynağım var. Konumuz ne olsun? Yer şekilleri olsun. Yer şekilleri ile ilgili her kitapta 100 soru var. Toplamda 200 soru. Elbette bunlar değişecektir. Yani ben bunları birazcık afaki size aktardım. Hocam şurada verdiğiniz kaynak sayısı da böyle mi olmalı? Yani matematikten 4 kaynak mı? Geometriden 2 kaynak mı? Yani bunlar benim duyduklarım. Ben bilemem tabii. Bir matematik hocasına sorun. Kendi matematik bilginizi ölçün. Kendi matematik bilginiz nedir? Sen eğer matematikte ultra iyi bir öğrenciysen zaten bu kadar fazla kitap tüketmene gerek yoktur. Kendi durumuna göre, dersin durumuna göre ben burada sayıları tamamen hani aşağı yukarı bir rakam olarak belirledim. Bunu sen kendin belirleyeceksin. Ama Türkçe için elbette konuşabilirim. Türkçe'de en az 4 kaynak bitirmeliyiz. Edebiyattan da 3 tane kaynak bitirmeliyiz dostlar. En az 4, en az 3 tane kaynak bitirmeliyiz. Hocam benim Türkçem çok iyi. Ben her girdiğim denemede daha sene başı 35-36 net çıkarıyorum. O zaman sen 2 kaynak bitir. Yani bu durum kişiden kişiye değişebilecek bir durumdur. Unutmayalım. Şimdi kıymetli dostlarım, bir eşit ağırlık öğrencisi ortalama nasıl bir program hazırlamalı karşımızda? Bakın pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi diye bölmüşüz. Pazarı dışarıda bıraktım. Orada birazcık kaseyi dinlendirmek lazım. Dinleneceksin, gezeceksin, tozacaksın. Ha yine çalışacaksın ama oraya konu tekrarlarını koyabilirsin. Haftalık bir analiz günü yapabilirsin pazar gününü vesaire. Denemelerini pazar günü çözersin falan filan. Şimdi pazartesi günü mesela matematikten 75 soru, geometriden 75 soru, Türk Dili ve Edebiyatı'ndan Türkçe ve Edebiyat ikisi birlikte toplam 100 soru, tarihten 50 soru, toplamda ne yaptı? 300 soru. Pazartesi günü ben 300 tane soru çözeceğim. Hedef bu. Saat 9 ile 10 arasında. Hayır, hayır. Ben 300 soru çözeceğim. Bunun 100 tanesini okulda çözdün efendim. 50 tanesini yemek yerken çözdün. İşte 10 tanesini balkonda dinlenirken çözdüm falan filan. Bu değişebilir. Önemli olan hedefe ulaşmaktır dostlar. 300 soru hedef. O hedefi bitireceğiz. Salı günü matematikten 75, Türk Dili ve Edebiyatı'ndan 120, coğrafyadan 50, felsefeden 50, toplamda 295 soru. Çarşamba geometriden 100, Türk Dili Edebiyatı'ndan 100, tarihten 100, felsefeden 50, 350. Perşembeden matematik, geometri yine bu şekilde belirledik dostlarım. Ama burada dikkat edilmesi gereken çok önemli bir husus var. Benim kıymetli öğrencilerim ne yapıyor biliyor musunuz? Yani bunu yılların birikimiyle, tecrübesiyle size rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi bu programı oluşturuyor. Diyor ki tamam yapacağım hocam ama nasıl yapıyor? Bak dikkat.
Matematikten 75 soru burada var. Bir 75 de burada var değil mi? Şimdi burada 75'te atıyorum sayılar konusunu bitirdi. 75 tane soru çözdü. Ve elinde sayılar konusu bitti artık. İkinci konu atıyorum kümeler olsun. Salı günü kümelerle ilgili konu anlatımını dinledi. Kümelerle ilgili soru çözmesi lazım aslında, olması gereken o. Çözemiyor. Gidiyor gene sayılarla ilgili soru çözmeye çalışıyor. Kitapta yok. Gidiyor yeni kitap alıyor. Ailesi diyor ki ya çocuk ne güzel habire kitap alıyor, soru çözüyor demek ki. Kendisini de kandırıyor bu arada. Ben soru çözüyorum. Ama sen hep bildiğini tekrar ediyorsun kardeşim. Yani şurada sayıları bitirdim, burada kümeleri bitireceksin artık. Şuraya geldiğinde ne bileyim problemlere geleceksin vesaire. Yani adım adım ilerleyeceksin. Hep bildiğin şeyi tekrar etme. Çözünce kendini mutlu hissettiğin şeyleri çözüp durma. Patinaj çekersin, olduğun yerde sayarsın. Gerçekçi ol bu noktada, unutma. Peki şimdi bu program bir kere haftalık olmalı. Yani hafta pazar gününü mesela bunu ayırabilirsin. Her hafta bu programı güncellemelisin. Yani her hafta baştan oturacaksın. Pazar günü, pazartesi hedeflerim şunlar, salı günü hedeflerim bunlar, çarşamba hedeflerim şunlar şeklinde her pazar bu programı güncellemen lazım. Çünkü bizim durumumuz an ve an değişebilir. Hafta ve hafta değişebilir. Sen Türkçe'de atıyorum 2 haftada 3 haftada çok iyi bir noktaya gelmiş olabilirsin. Artık senin orada Türkçe'ye yüklenmenin bir anlamı, bir esprisi kalmıyor. Birazcık coğrafya çalışman gerekiyordur daha fazla bir şekilde. Ya da tarihte uçmuşsundur 3 haftada ya da bir aylık bir süreçte artık coğrafyaya yüklenmen gerekiyordur vesaire. Dolayısıyla bu programı mutlaka haftalık uygulamalısın. Yani öyle bir kere yapayım, duvara asayım, hep uygulayayım değil. Her hafta mutlaka kendine göre, kendi durumuna göre bu programı güncellemen gerekiyor. Şimdi gelelim son söz kısmına. Burası en önemli kısım. Lütfen kulaklarını aç, beni iyi dinle. Bu tempoya bir yıl katlanacaksın. Bak inan bir yıl sonra üniversiteli olacaksın. Bir yıl sonraki mutluluğunu hayal et. Kazandığınız belgesini elinde olduğunu düşün. Artık özgürsün. 4-5 yıllık çılgın bir üniversite hayatını ve mesleğini kazandın. Bu planı uygulamazsan bu plana bir yıl daha katlanacağını, bir yıl kaybedeceğini, üniversiteye bir yıl gidemeyeceğini ya da geç gideceğini aklından çıkarma. Bu planı kendi kurtuluşun için yapılmış bir plan olarak düşün. Kendinle yüzleş, içine dön. Unutma, bu plan kurtuluşun için bir vesile olacak. Planını uygulayamadığın günler olabilir. Telafi etmeye kalkma sakın. Ama kendini de cezalandır. Yani bugün uygulayamadın. Yarın hedefin 300 soruydu ya. Ya onu 200 soru daha ekle. 500 soru olsun. Sakın erteleme ve sakın biriktirme. Eğer biriktirirsen bu planda işe yaramaz, bu programda işe yaramaz. Kaldığın yerden devam et uygulayamadığın günlerde.
Böyle bir plan yaptığın için ve uyguladığın için kendini takdir et. Artık sen farklısın. Bak, yaşamını planladın. Sen kendi hayatının haritasını artık kendin çizdin. Bu planı uyguladıkça özgüven kazanacaksın. Denemelerden daha iyi sonuç almaya başlayacaksın. Bir şeyleri başarabilmenin mutluluğunu yaşayacaksın. Kendini gerçekleştireceksin, unutma. Program içinde kendine zaman ayırmayı unutma. Harçlığını al ve özgürce dolaş. Kendini zaman zaman ödüllendir. Unutma. O anlarda yaşadığın özgürlüğü bir yıl sonra her gün yaşayacaksın. Sözel dersler için konu tekrarı, konu çalışma yapmayı unutma sakın. Çünkü bazı dersler ezbere yönelik derslerdir. Ara ara konu tekrarları yapman gerekir. Pazar günlerini buna ayırabilirsin. Başarının formülünü unutma. Bak, 19 yıllık öğretmenim, 19 yıldır hep aynı formülü tahtaya yazarım ben. Dersi dinle, soruyu izle. Nasıl çözüyor hoca? Soruyu izle. Soru çöz. Eyvallah. Soru sor. 4 adım. 4 adım kıymetli dostlarım. Dersi dinleyeceksin. Burada diyelim ki YouTube'dasın sen, dershaneye falan gitmediğini düşünelim. Dersi dinledin, konu anlatımını. Sonra benim soruları nasıl çözdüğüme baktın ya da matematiğin güler yüzü. Dinledin, soruları nasıl çözdüğüne baktın. Sonra oturup kendin çözeceksin. Kendin soru çözeceksin. Çözemediğin, yanlış yaptığın soruların üzerinde kafa yoracaksın. Ki 5 soru varsa emin ol ikisini üçünü anlarsın. Ha şurada yanlış yapmışım diye, ki çok değerlidir o. Çok kıymetlidir. Yani bir hocaya sorup da cevabını aldığın soru mu kıymetlidir? Yoksa kendi başına ya ben burada nerede yanlış yaptım? Ha evet şuydu değil mi şeklinde ya da bir arkadaşınla paslaşarak kendin uğraş, kendin yapmaya çalış. Elbette 2-3 tane soru çıkacaktır. Hiç yapamadığın, kalem oynatamadığın, onu da mutlaka bir arkadaşına ya da bir öğretmene, destek alabileceğin bir öğretmene sormalısın. Yani ders, soru, soru çöz ve soru sor. Bu 4 basamağı yerine getirdin mi başarı kaçınılmaz olacaktır. Programı uyguladığın her hafta kendini böyle zafer kazanmış bir komutan gibi kutla. Çünkü sen şahsi savaşını veriyorsun. Bilinçaltına kocaman bir artı yaz. İnan bu motivasyon denemelerde performansını 3-5 net arttıracaktır. Şimdi bak, şu an hemen bu videoyu izledikten sonra planını yap, uygulamaya başla, unutma, başaracaksın. Evet kıymetli dostlarım, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. En güzel üniversiteler sizlerin olsun inşallah. Görüşmek üzere, hoşça kalın.